Arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde Java veri tipi ve değişkenlerini göreceğiz. İlk dersimiz buydu. Hemen ders 2 ile ilgili bir proje oluşturmak istiyorum. Java projeyi buradan da oluşturabilirsiniz. New Project deyip ya da Other'a gelip buradan da oluşturabilirsiniz. Ya da <laughs> New'e gelip burada proje ya da Other'a basabilirsiniz. İkisi de aynı kapıya çıkıyor. Mesela projeye basmak istiyorum. Java Project diyor. Tıklıyorum. Ders 2 diyeceğim kıymetli dostlar. Finish diyorum. Don't create. Şurada evet çıkıyor. Şimdi ben source kısmında class diyorum. Com.kerem. Değişkenler ve veri tipleri. Veri tipleri o olacak. Değişkenler, veri tipleri. Veri tipleri. Değişkenler ve veri tipleri olacak. Class'ımın adı. Şimdi artık önceki derste anlattım. Package, değişkenler ve veri tiplerini. Pardon. Sadece class ve package kısmını anlattım ve system println kısmını anlattım. Print'de. Şimdi kıymetli dostlar, değişkenler ve veri tipleri nedir? Bunlara bakacağız. Şimdi kıymetli dostlar, ilk önce veri tipleri yani şöyle çok önemli bir konu. Yani temel anlamında bayağı bir önemli konu. Java'da veri tipleri nelerdir? Onlara bakalım isterseniz. İlk önce int vardır. Sonra float vardır, double vardır. Tabi bunları ayrı ayrı. Şimdi mesela normal sayıları tutmak için, tam sayıları tutmak için dostlar int, short, byte, long vardır. Tam sayı nedir? Bizim bildiğimiz gibi artı sonsuzdan eksi sonsuza kadar giden sayılara tam sayı deniyor. Fakat programlama dilinde bunların bir sınırı var. Mesela en büyüğü burada long'tur. Bunun da bir sınırı var. Ve arkadaşlar bir de ondalık sayılar. Ondalık sayıları ise float ve bizim double veri tiplerimiz, veri türlerimiz tutuyor. Yazı kısımlarını ise string yazı, metin diyeyim hatta string veri türümüz, veri tipimiz tutuyor. Sonra karakter, char. Karakter sadece bir karakteri tutuyor. Mesela büyük A ya da küçük A. True false değeri boolean, boole ifadesi. Boole, ata boolean diyelim. Bu boolean'ı üstte yazacağım. Ve evet biz şu an bunları tek göreceğiz. Bakalım string, karakter, tamam, bunları göreceğiz dostlar. Bizim sadece göreceklerimiz budur. Boolean'da üstte yazdım, tamam. Şimdi bunlar ne işe yarıyor? Ne yapacağız bunlarla? Bu veri tipleri nedir? Neyin nesidir? Değişkenler nedir? Şimdi kıymetli dostlar, Boolean'ı ben ders 3'te bir daha anlatıyorum.
Ben orada çünkü dostlar ders 2 ile sanırım ders 3'te unutmuştum anlatmayı. Ben ders 2'ye dönüp bir daha anlattım. Orada ses karışık çıkmıştı ve farklı bir dersti orada açılan. Ben size en baştan anlatıyorum bunu. Şimdi integer a eşittir 5 mesela yazıyorum. A nedir kıymetli dostlar? A burada bir değişkendir. A'ya biz değişken diyoruz. Tamam mı kıymetli dostlar? Değişken. A'mız burada bir değişkendir. Int ise tam sayıdır. Yani integer tam sayı değerinde kıymetli dostlar. Integer yani tam sayı, integer tam sayı türünde bir A değişkenim var. Değeri ise 5. Tamam mı? Byte diyorum. Byte B olsun. 15. Bakın byte da byte veri türünde B adlı bir değişken var. Değeri 15. Short. Short. Şimdi ben tam sayıları yazıyorum. Short veri türünde C adlı bir değişken var. Değeri 14 olsun. Long olsun. D olsun. Değeri de 25 olsun. Okey. Okey. Şimdi bu tam sayılar böyle. Bunlar neden büyük, neden küçük kıymetli dostlar? Bunları görelim. Kıymetli dostlar, bunların büyüklüğü küçüklüğü sizin yazacağınız programda daha fazla yer kaplamaması için ya da programınızın değerini. Örneğin ben 155 yazarsam, 1555 yazarsam bakın byte kabul etmiyor. Çünkü bunun sınırını aşıyorsunuz. Her şeyin hepsinin bir sınırı var. Kıymetli dostlar, onu da en altta göstereceğim. Unutmasam. Şimdi kıymetli dostlar, bunlar tam sayılar içindi. Ve ben bu tam sayıları konsolda yazmak istiyorum. Println integer değeri diyelim. Integer'ın değeri artı a. Şimdi bir değişken değerini yazarken yanında gördüğünüz gibi a yazıyorsunuz. Örneğin a'ya değişkenimizin adı a ise o zaman siz buraya bir değer yazıyorsunuz ve içeriğinde a bırakıyorsunuz kıymetli dostlar. Mesela a ise a, b ise b yazacağız. Kopyala yapıştır. Şuraya b diyorum. Şuraya c derim. Mesela b ne? B byte. Byte'ın değeri b'ydi. Buraya short. Short'un değeri c. Tamam mı kıymetli dostlar? Bakın kendisi otomatik işaretliyor zaten. Bakın. Ben burada b'yi alıyorum. Otomatik b'yi yapıyor kendisi. Yani buradaki b'yi kastediyor diyor. Buradaki b'nin değerine 15. 15 otomatikman alıp getirip buraya yazacak. Bu sefer long'un değerini diyeceğim. O da d olacak. Bir çalıştırayım. Gördüğünüz gibi kıymetli dostlar yazdı. Ha, ben şunu söylemeyi unuttum. Bunlar yorum satırıdır. Bunlar da kıymetli dostlar yorum satırı ve main metoduna geldiğinde program çalışırken bunları derlemez. Yani bunları içine katmaz. Otomatikmen bu alt kısımda sizin yoruma almadığınız kısımları okur, derler ve bizim kısmımızı okuyup derliyor. Şurada da A, B, C, D'nin değerlerini yazıyor gördüğünüz gibi long değerinde.
Ha bir de şöyle yapalım. En büyük değerlerine bakalım. Maksimum değerlerine. Tabii onu en altta söylemiştim. En altta o zaman yapalım. Sonra system out println. Buranın altını şöyle ayırmak istiyorum. Çünkü ben ondalık sayıları da yazacağım. Double ondalık 1 olsun. Ondalıklı sayı 1 yani. Bunun değerini de 25.2 yazıyorum. Float'ın da ondalık 12.7 olsun. 8F. Şimdi neden F yazdım? Kıymetli dostlar, biz F'i kaldırırsak bakın ne hata verecek. Diyor ki tip hatası veriyor burada. Tip eşleşmeme hatası veriyor. Diyor ki double'dan float'a dönüştürülemez bu diyor. Dönüştürülmesi için, yani bunu float türünde olmasını söylememiz için sonuna F harfini bırakmamız gerekiyor kıymetli dostlar. Ki float türünde olsun ya da büyük F harfi. Yani float'ın F'si. Long da öyle kıymetli dostlar, long. Long D ya, bizim bunu büyük harf L bırakmamız gerek ya da L harfi bırakmalıyız ki bizim bunun long türünde olduğunu göstermemiz ya da vurgulamamız gerekiyor. Büyük L yapayım kıymetli dostlar. Eğer küçük L yaparsam 1 diye karıştırılabilir. Büyük L yazarsam daha iyi olur. Bakın yine hata vermiyor. Ama ben buraya mesela S yazarsam hata verir. Şimdi ondalıklı değerleri de system out print ln'le basmak istiyorum. Ondalık 1. Hatta integer değil, double değeri, double'ın değerini diyelim. Double değeri artı diyorum. Ondalık 1. System nokta out nokta println float değeri diyorum. Buraya dostlar float değerine ondalık 2 değişkenin adı. Yapıştırıyorum ve çalıştırıyorum. Bakın float değeri, ay özür dilerim, ondalık 1'ine double'ın değeri. Double'ın değerine ondalık 1. Otomatik işaretliyor kendisi. 25.2 yazdı mı yazmıyor. Yerine 12.8. Gördüğünüz gibi yazdık kıymetli. Şimdi string char var. String, şunu da şuradan kopyalayayım. Şimdi string metin yazalım. Bir metinle Kerem Sarmış olsun ya da biz Java öğreniyoruz diyelim. Bakın metin. Bir metin yazdık. Sonra biz Java öğreniyoruz. Dedim de bir hata verdi. Insert.
Tamam, biz Java öğreniyoruz dediğimizde hata vermemiz gerekti aslında. Biz Java öğreniyoruz. Gördüğünüz gibi içine bir metin yazdım. Metinsel bir ifade ve ben bunun çıktısını almak istiyorum. Yani konsola yazmak istiyorum. String değeri diyelim. Metin yazıyorum kıymetli dostlar. Ve bunu çalıştırdığımda bakın en altta string'in değerine biz Java öğreniyoruz diyor. Tamam, okey. Bunu da aldık. Son olarak şunu da göstereceğim. Char. Char ne karakter alır demiştim. Char karakter diyelim. Karakterde küçük C harfi, yani küçük C derken yani burada tek tırnak, string bir ifadede ise çift tırnak kullanıyoruz kıymetli dostlar. C bizim tek bir karakterimizdir. Mesela siz buraya işte 2 ya da herhangi bir şey yazamazsınız tek karakter dışında. C ya da mesela büyük A, şunu yazabilirsiniz mesela. Büyük K yazabilirsiniz. Bunu basalım ekrana. Ln char değeri artı karakter. Basalım. Char değeri K. Gördüğünüz gibi. Ki kıymetli dostlar, Boolean'ı ben ders 3'teydi sanırsam. Onu bir daha dönüp anlattım. Orada bir daha dönüp anlattım. Hatta şimdi yine bir anlatayım Boolean değerini. Orada yazmamıştım çünkü. Bu sefer Boolean ne demek? Boolean veri türünü şöyle. Boolean true false alır arkadaşlar. Pardon, Boolean boole değer değişken ismi olsun. Adı da yani true olsun değeri. System out nokta println boolean değeri artı boole değer olsun. Tamam mı kıymetli dostlar? Bunu basayım. Ne olacak? True. Mesela false olsa false yazacak. Yani doğru ya da yanlış alıyor. Bunun tabi önemini ileride yine anlayacaksınız. Sizin sadece hangisi hangi değeri alıyor onu bilmeniz yeterli. Ve son olarak şunu göstermek istiyorum. Integer, byte, short, long, float, double. Bunların en büyük değerlerini göstermek istiyorum. Hangisi büyük, hangisi daha küçük diye. Kıymetli dostlar, şu alta geleyim. System out nokta println integer'ın en büyük değeri. En büyük değerler böyle anlaşılıyor arkadaşlar. Artı integer nokta max value. Bakın gördüğünüz gibi integer nokta max value yazarsanız integer'ın alacağı en büyük sayı, en büyük sayı göreceğiz. Bakın en alta geldi. Integer'ın en büyük değeri. Yani siz integer'da integer değişkeninin en büyük integer veri türünü, veri tipinin yani en büyük değeri budur. Yani siz mesela bakın ben burada ne dedim burada A'ya 5. Aynısını yazabiliyor muyum? Yazabiliyorum. Ama ben bunu 1 arttırırsam bakın hata veriyor, gördünüz mü? Diyor ki aralığın dışındadır bu değer. Ama 7 yazarsam hata vermiyor. Gördünüz mü? Integer yazdım ben. Hangileri vardı? Diğerlerini de öyle yazıyorsunuz zaten dostlar. Byte, short, long. Şöyle kopyala yapıştırıyorum. Byte, short, long. Hatta şuraya gelmişken long yazayım. Şuraya ne yazmıştık? Short demiştik kıymetli dostlar. Şuraya da byte. Bakın byte'ın en büyük değeri. Burada da ne dedim? Long. Long. Long daha büyük dostlar. Şimdi bakalım. En büyük değerler. Bakın. Integer'ın bu. Byte'ın bu. Byte yani 128 almıyor. Short'un da en büyük değeri bu. Long'un da en büyük değeri bu. Gördüğünüz gibi long bayağı bir sayı alıyor. Ben bunu okuyamıyorum. Aynen. En büyük değeri de bu long'un. Şimdi kıymetli dostlar double ve float'a da bakalım. Double'ın en büyük değeri, float'ın en büyük değeri. Double ve float. Çalıştıralım. Bakın double'ın en büyük değeri bu. E üzeri 308. Yani E demek dostlar E 308 yani E 10 anlamına geliyor. 10 üzeri 308 alıyor dostlar. Yani bunun anlamı bu 7'den sonra gelen sayı çarpı 10 üzeri 308. Aynı burada da böyle float'ta da. Buraya geliyor 5'ten sonra 5 çarpı 10 üzeri 38. Ama burada baksanız bu bayağı double daha büyük dostlar. En büyük değer bakın double ondalıkta, sonra float. Şeyde ise tam sayılarda ise en büyük değer long, sonra integer, sonra short, sonra byte. Ha minimum değerlerini bulmak isterseniz örneğin mesela byte'ın minimum değeri, byte noktaya basın, min value diyor zaten burada. Tıklayın. Şurada byte'ın en küçük değeri, çalıştırıyorum. Bakın eksi 128'i alabiliyormuş yani byte. Diğerleri de öyle dostlar. Diğerlerini de mesela integer nokta min value yazacaksınız. Aynısı short min value aynısını yazıyorsunuz dostlar. Short nokta min value en küçük değerlerini de görmüş oluyorsunuz dostlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.